Türkiye'deki ve dünyadaki spor salonlarını geziyorum. Birinci bölüm Gürcistan Snap Fitness'tayız. Hadi gelin birlikte gezelim. Soyunma odalarında herkese bu şekilde havlu veriyorlar. Oğlum içeri tertemiz kokuyor valla. Ütü de yapmışlar buraya böyle seyyar. Vay be. Ücretler de bu şekilde. Sol tarafta pilates stüdyosu var. Bura bodycileri çok ilgilendirmiyor. Üst katta ne olduğunu bilmiyorum ve salondayız. Tüm makineleri Technogym kullanmışlar. İçerisi inanılmaz temiz duruyor. Havalandırma 10 numara 5 yıldız. Spor yapan kişiler de gayet nezih insanlara benziyor. Buraya da serbest ağırlık kısmı yapmışlar bu şekilde. Burada poz yeri muhtemelen. Ona benzettim. Arkadaşlar bu salona 10 üstünden kaç puan verirsiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben bu salonu inanılmaz beğendim. İçerisi inanılmaz temiz, inanılmaz nezih insanlar var. Makineler gayet yeterli. Aylık üyelik fiyatlarını da göze alarak benim bu salona puanım 10 üstünden 8,5.